Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adanalı 7 Kasım 2008 tarihinde ATV'de yayınlanmaya başlayan aksiyon, polisiye ve komedi türündeki Türk televizyon dizisidir. Mehmet Akif Alakurt dizide Maraz Ali karakterine hayat vermiştir. Mehmet Akif Alakurt, Türk eski model ve oyuncudur. İlk ve orta öğretimini İstanbul'da tamamladıktan sonra model olmaya karar vermiştir. Alakurt, 1998 yılında Gelecek Vadeden ve Türkiye Prensi unvanlarını almıştır. 2015 yılında oyunculuğu bırakmış ve Brezilya'ya yerleşmiştir. Daha sonra ise bir çiftlik evine yerleşip burada köpekleriyle yaşamaya başlamıştır. Oyuncu 2020'de de oyunculuğa dönmeyeceğini tekrarlamıştır. Oktay Kaynarca dizide Adanalı karakterini canlandırmıştır. Oktay Kaynarca, Türk oyuncu, yapımcı ve sunucudur. 30 yılı aşkın kariyerinde Altın Portakal Film Festivali ödülü de dahil birçok ödül kazanmıştır. 1980'li yılların sonunda İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'na başlamıştır. 2015 yılında ise Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı dizide Hızır Çakırbeyli adlı karakteri canlandırmaya başlamıştır. En son 2019 yılında yayınlanan Aman Reis Duymasın isimli filmde Hızır Çakırbeyli olarak yer almıştır. Serenay Sarıkaya dizide Sofya karakteriyle izleyiciyle buluşmuştur. Serenay Sarıkaya, Türk oyuncu ve modeldir. Şaşkın adlı bir sinema filminde rol alarak oyunculuğa adım atmıştır. Lale Devri ve Medcezir dizilerinin başrolünde yer alarak popülaritesini arttırmıştır. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filminde seslendirme yapan Sarıkaya, Behzat Ç. Ankara Yanıyor filminde de rol almıştır. Bugüne kadar 2 Altın Kelebek Ödülü dahil olmak üzere çok sayıda ödül kazanmıştır. 2017-2018 yılları arasında Sarıkaya, Fi dizisinde Duru karakterini canlandırmıştır. Selin Demiratar dizide İdil karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştır. Selin Demiratar Türk oyuncudur. 16 yaşında oyunculuk serüvenine Koçum Benim dizisiyle başlamıştır. Kısa bir süre içerisinde yeteneği fark edilen oyuncu, üniversite hayatını Mimar Sinan Üniversitesi'nde tamamlamıştır. 28 Haziran 2020'de iş adamı Mehmet Ali Çebi ile Beykoz'da kısıtlı sayıda davetliyle yapılan bir düğünle evlenmiştir. Çağkan Çulha dizide Engin karakterine hayat vermiştir. Çağkan Çulha, Türk dizi ve reklam filmi oyuncusudur.
Korkmaz Yiğit Lisesi mezunu olan Çağkan Çulha, İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümünde eğitimini yarıda bıraktıktan sonra şu an Beykent Üniversitesi Sahne ve Gösteri Sanatlarında eğitimini sürdürmektedir. Şöhreti Acemi Cadı dizisiyle yakalamıştır. 2013 yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde ve 2014 yılında Kaçak dizisinde oynamıştır. Ocak 2015'te Racon dizisinde Numan karakteriyle ekranlara dönmüş, 2017 yılında İsimsizler dizisinde Murat rolünde yer almıştır. Fırat Albayram dizide Boncuk karakteriyle izleyiciyle buluşmuştur. Fırat Albayram Türk oyuncudur. İzmir Bornova Anadolu Lisesi'nden mezundur. Haliç Üniversitesi Tiyatro Oyunculuk bölümünü bitirmiştir. Şu an eşi Ceyda Kasabalı ile birlikte Twitch üzerinden canlı yayınlar yapmakta ve Ne Oluyor Ya YouTube kanalında içerik üretmektedir. Tuğçe Özbudak dizide Pınar karakterini canlandırmıştır. Tuğçe Özbudak Türk oyuncu ve sunucudur. 10 Haziran 1982 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. Bilkent Üniversitesi'nden mezun olmuş, Eylül 2020 yılında Melikhan Kasım Kılıçarslan ile evlenmiştir. Yakın zamanda bir yapımda rol almayan oyuncu son zamanlarda yaptırdığı estetikler ile gündeme gelmektedir. Zeynep Koltuk dizide Maria karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştır. Ankara'da Bilkent Üniversitesi İktisadi İdari Sosyal Bilimler Fakültesinden mezun olduktan sonra aynı üniversitenin tiyatro bölümünden de mezun olmuştur. Ayrıca diksiyon, spikerlik, sunuculuk eğitimleri de almıştır. 2019'dan itibaren Kuzey Yıldızı dizisinde Kuzey'in eski eşi Şule karakterini canlandırmaktadır. Alican Yücesoy dizide Tilki Timur karakterine hayat vermiştir. Alican Yücesoy Türk oyuncudur. İlk, orta ve lise eğitimini Bursa'da tamamladıktan sonra oyunculuk eğitimi için Haliç Üniversitesi tiyatro bölümüne girmiştir. Okula girdiğinin ertesi günü yapılan bir seçmeye katılmasıyla Bakırköy Belediye Tiyatroları'nda çalışmaya başlamıştır. En son 2021 yılında Hükümsüz adlı bir filmde rol almıştır. Umut Oğuz dizide Fiko karakteriyle izleyiciyle buluşmuştur. Anadolu Üniversitesi'nin Turizm Otelcilik Bölümü ve Marmara Üniversitesi'nin Spor Akademisi bölümünü bitirmiştir. 1999 yılında tiyatro oyunculuğuna başlamış ve birçok tiyatroda rol almıştır. En son Bana Bir Soygun Yaz 2 adlı 2018'de yayınlanan filmde rol almıştır.
Ayhan Eroğlu dizide Matador İsmail karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştır. Ayhan Eroğlu, Türk sinema ve dizi oyuncusudur. Senaryolarını yazdığı bazı filmlerde ayrıca yönetmenlik de yapmıştır. İlk kez 6 yaşındayken Çaycılar Güzeli sinema filminde setle tanışmış ve o günden bu yana sinema ve televizyon dünyasında rol almaya devam etmiştir. En son 2017 yılında Savaşçı isimli sinema filminde Mihri karakteriyle dahil olmuştur. Pınar Dikici dizide Ayşegül karakterine hayat vermiştir. 18 Nisan 1986 İzmir doğumludur. 2007 yılında Kader dizisinde Ayşe karakterini canlandırmıştır. Parmaklıklar Ardında dizisinde Şebnem Güner'i canlandırmış, ikinci sezonda karakterinin hapisten çıkmasıyla beraber diziden ayrılmıştır. 2009-2010 yılları arasında yayınlanan SS adlı yapımda ve 2011 yılında yayınlanan Tövbeler Tövbesi adlı dizide rol almıştır. Volkan Ünal dizide Ertan Başkomiser karakteriyle izleyiciyle buluşmuştur. Volkan Ünal 15 Ocak 1968 tarihinde doğmuş, Türk sinema ve televizyon oyuncusudur. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı bölümünden mezun olmuştur. 2020 yılında Sen Çal Kapımı adlı dizide, 2017 yılında ise İsimsizler adlı dizide rol almıştır. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni ve yorumlarınızı merakla bekliyoruz.